Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atacağınızı umuyorum. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, oğulları Karanlı olan fotoğraflarını, yepyeni çekiliş fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.